6. sınıf 1. dönem 1. yazılı öncesi online testler çözerek bilişim teknolojileri ve yazılım dersinden yüksek puanlar alabilirsiniz. Şimdi bilişimciruh.com'daki online testler kategorisindeki testlerden birini gelin hep beraber birlikte çözelim. Soru 1'den başlayalım. Ahmet'in bahsettiği bilgisayar parçası aşağıdakilerden hangisidir? Ahmet, bilgisayardaki bilgilerin kalıcı olarak saklandığı yerdir diyor. Bilgisayardaki bilgilerin kalıcı olarak saklandığı yer sabit disktir. Yani birinci sorumuzun cevabı B şıkkı. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi tablet bilgisayarlarda kullanılan bir işletim sistemi yazılımıdır? WhatsApp bir uygulama, Tango bir uygulama, Android tablet bilgisayarlarda kullanılan bir işletim sistemi yazılımıdır. Bu arada buraya yanlış yazmışız. Android olması gereken Android yazmışız. Yazım hatası olmuş. Doğrusu Android. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi tanıtım amaçlı bir süreliğine ücretsiz kullanılabilen yazılım türüdür? A. Lisanslı yazılım, B. Demo yazılım, C. Ücretsiz yazılım, D. Beta yazılım. Cevabımız B şıkkı, demo yazılım. Dördüncü soruya bakalım. Seçili bir dosyanın silinebilmesi için kullanılan klavye tuşunun adı hangisidir? Cevabımız D şıkkı, delete. İngilizce zaten sil demek. Beşinci soruya bakıyoruz. Bilgisayardaki bütün işlemleri yapan donanım biriminin adı nedir? Resimde de gördüğünüz gibi bilgisayarın beyniyim diyor. Şu resimde görmüş olduğunuz bilgisayar donanımının ismi işlemci. Yani cevabımız C şıkkı. Altıncı soruya bakıyoruz. Kağıt üzerindeki resimleri ve yazıları bilgisayara aktaran, yanda resmi verilen donanım birimi hangisidir? Şu görmüş olduğunuz donanım birimimizin ismi tarayıcı. Yani cevabımız C şıkkı. Yedinci soruya bakıyoruz. Bilgisayara bulaşan virüsleri temizlemek için kullanılan programlara verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Resimlerde gördüğünüz gibi bilgisayarıma virüs bulaştı. Üzülme, antivirüs programı kurar temizlersin. Cevabımız C şıkkı. Bilgisayarımızdaki virüslere karşı antivirüs programlarını kullanarak bilgisayarlarımızı tehlikelerden koruyabiliriz. 8. soruya geçiyoruz. Kasa içerisinde donanımlara elektrik gitmesini sağlayan donanım hangisidir? Cevabımız B şıkkı. Eğer bilgisayarda güç kaynağı olmazsa bilgisayarımıza herhangi bir şekilde elektrik gitmeyeceği için bilgisayarımız çalışmayacaktır. 9. soruya bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi internetten dosya indirilmesine verilen isimdir? Cevabımız A şıkkı download. İngilizce zaten indirme anlamına geliyor. 10. ve son soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz etkilerinden biridir? Yeni iş sahalarının oluşması olumlu etkilerinden birisi. Hayatı kolaylaştırması olumlu etkilerinden birisi. Bilgiye kısa sürede ulaşmayı sağlaması olumlu etkilerinden birisi. İnsanlar arası iletişimi azaltması olumsuz etkilerinden biri olduğu için cevabımız C şıkkı. Bu testi burada bitiriyoruz. Bu testin linkini videonun altına bırakıyorum. Oradan kendiniz de tekrardan çözebilirsiniz. Diğer testleri de bilişimciruh.com'da bulabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur.